Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber poligon mühendisliğin geleceği ve stratejilerinden konuşuyor olacağız.
Burada her gün işimizi daha iyi yapmak ve geliştirmek için çalışıyoruz. Planlama toplantıları yapıyoruz. Yenilikleri takip ediyoruz. Poligon mühendisliği geleceği ve atacağı adımları hakkında konuşuyoruz.
Buraya gelmek için keyifli ve verimli zaman geçirmesini istiyorum. O yüzden karşılaştığımız zorlukları olumlu karşıladığımız gibi onu da güzel karşılıyoruz.
Hayal ettiğimiz poligon mühendisliğe ulaşabilmek için sağlam adımlar atıyoruz. Tüm hesaplamalarımızı hayallerimiz ışığında yapıyoruz.
Burada bizimle çalışan arkadaşlarımızın gelişimini, hayallerini ve isteklerini önemsiyoruz. Herkesin eğlenerek çalışmasını istiyoruz. Biz kocaman bir aileyiz ve adımlarımızı sevgiyle atıyoruz.
Çocuklarımız bizim gelecekle olan bağımız. Bu bağı güçlendirmek için her gün sevgiyle, umutla ve heyecanla çalışıyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
Kapat şunu. Bu neden kapanmadı? Neden kapanmıyor? Neden? Neden kapandı?